Dünya Çiftçiler Günü Zirvesi özel yayınında sizlerle birlikteyiz efendim. Hem Agro T V ekranlarında ve Webagro'nun tüm platformlarında canlı yayında sizlerle birlikteyiz ve özellikle yayınlarımıza gösterdiğiniz ilgi nedeniyle çok teşekkür ediyoruz. Daha ilk saniyelerde mesajlar akmaya devam ediyor. Elimizden geldiğince sesinizi duyurmaya çalışıyoruz ve sektörün en önemli isimlerinin temel mesajlarını süratli bir şekilde sizlere aktarıyoruz efendim. Hep söylüyoruz tabii, pazar gününe denk geliyor on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Genel seçimlerle aynı tarihte olduğu için biz iki gün öncesinden on iki Mayıs'ta bugün sabah dokuzda başladı yayınımız, akşam dokuza kadar e, devam edecek. Çok kıymetli isimler e, bizlerle birlikte olacak efendim. Onlardan bir tanesi de e, tabii ki her yayınımızda sağ olsun bizlere destek veren, e, görüşlerini aktaran, çiftçimize mesajlar veren, tabii ki de e, sektörel bağlamda e, gerçekten yerli milli üretim yapabilmemiz için bize bir yol haritası da ortaya e, koyan, sunan çok değerli bir isim bizlerle birlikte Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Savaş Akcan'la söyleşeceğiz efendim. Sayın Başkan merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Çok teşekkür ederim.
Bizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım.
Çok iyiyiz efendim. Ee, sağ olun. Az önce de arz ettiğim gibi iki gün önceden Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyoruz ve burada sektörümüzün temsilcilerinden, profesyonellerinden temel mesajlarını alıyoruz. Tabii ki herkes temsil ettiği sektöre uygun bir şekilde çok değerli çiftçimize mesajlar veriyor. Çiftçilerimizden sorular alıyoruz. Onları da aktarmaya gayret gösteriyoruz. Sayın Başkan, sektörü konuşuruz. Tabii ki bir on beş dakikalık bir süremiz var ama benim dikkat ettiğim kadarıyla e, siz konu ne olursa olsun yaptığınız açıklamalarda, katıldığınız e, televizyon programlarında son dönemde özellikle hep bir konunun altını çiziyorsunuz. Konuyu oraya mutlaka bağlamaya gayret gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki çiftçimiz elde olduğu kadar yerli ve milli çeşitleri, özellikle milli çeşitleri kullansın. Çünkü bizim gerçekten e, milli çeşitlerimiz e, diğer yabancı çeşitlerle e, rekabet edebilir düzeyde, hem verimde e, hem e, kalitede. Acaba dedim ki Dünya Çiftçiler Günü'nde Sayın Akcan yine bu mesajla mı başlar? Eğer e, cevabınız evetse bunun biraz belki altını doldurmakta şu yayın konsepti içerisinde sanırım en faydalı e, mesaj olur diye düşünüyorum. Bilmem ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Umut Bey. Öncelikle bütün çiftçilerimizin yaklaşık yedi milyonu bulan, Türkiye'de yedi milyonu nüfusu oluşturan çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Ve bu kutlamanın da sadece bir sözde kutlama değil, gerçekten çiftçilik yapan insanların, çiftçilik yapan vatandaşların yaptıkları işten keyif aldığı, para kazandığı ve ailelerin hayatını pozitif yönde geliştirir şekilde hayatlarını sürdürebileceği bir dönem yaşamamızı, bir yıllar silsilesi yaşamamızı temenni ediyorum ve bunun için mücadelemizi de sürdür, sürdürmeye devam edeceğimizi de sözünü vermek istiyorum.
İnşallah.
Şimdi bu pandemi sürecini yaşadık, peşinden e, iklim krizi sürekli gündemimizde, işte en son yaşadığımız Ukrayna Rusya Savaşı bir şey ortaya koydu. O da nedir? Gerçek manada bunu biz hep söylüyorduk ama bu söylediğimiz sözün artık altı doldu. Bağımsızlığımızın olmazsa olmazı, ülke bağımsızlığımızın, ulus bağımsızlığımızın olmazsa olmazı gıda bağımsızlığı. Gıda bağımsızlığının birinci kuralı gıdaya başlangıç oluşturan tohum olduğu için tohumda bağımsızlık. Tohumda bağımsızlık için de bizim üretmemiz lazım. Ama ürettiklerimiz tarlayla, toprakla buluştuğu zaman üretilebilir kıymetli olmakta. Biz üretip bunu tarlayla buluşturamazsak, ki tarlayla buluşturmamızın en büyük aracıları, en büyük vesileleri kardeşlerimiz. Onlar bu milli çeşitlerimizi kullanıp da tarlalarında bunu ürüne çeviremezler ise bizim milli tohumculuğumuzun gelişmesi istenilen ve beklenen hızda olmayacaktır. Biz bugün biliyoruz ki bu ülkede üretilen milli çeşitlerimiz, ıslahçısı, ıslahçı hakları bizde olan çeşitler, rekabet gücü olarak, verimlilik olarak, lezzet olarak, sağlıklılık olarak dünya markalarından ya da dünya çeşitlerinden geri kalır noktada değil. Onun için e, bizim de tohumculuğumuzun bugünkü gelişmişliğinin daha da yukarı çıkması için bu üretilen milli çeşitlerimizin toprakla buluşması, çiftçiler tarafından ürüne çevrilmesi ve ürünün de vatandaşlarımız tarafından tüketilmesi lazım. İşte biz o zaman gerçek manada bağımsızlığımızı garanti altına olacağız. Çünkü tohumdan tutun da üretim sürecine kadar tüm e, seri boyunca, tüm proses boyunca kendimize yeter halde kimseye muhtaç olmadan sürdürülebilir bir gıda tarım politikamız gelişmiş olacak. Baktığımız zaman iki bin yirmi iki senesi baktığımız zaman biz ihracatta ithalatını geçmiş bir tohumculuk sektöründen bahsediyoruz. Ee, yaklaşık iki yüz kırk milyon dolarlık ihracatımız varken yüz altmış beş milyon dolarlık bir ithalatımız var. Dolayısıyla ihracatı, ithalatını geçmiş bir sektör olarak biz bugün kendini yetebilirliği tamamlamış bir sektör olarak kendimizi addediyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar ithalatı sıfırlamaya çalışıp ihracatı artar bir hale getirmek ticari olarak bir e, beklenti ve düşünce ama tekrar söylüyorum, asıl hedefimiz vatandaşımızın tükettiği tarım ürünlerinin hemen hepsi tohumlarının milli çeşitlerden gelmesi bizim en büyük hayalimiz, en büyük hedefimiz.
Anladım.
Bunun için de bizim muhtaç olduğumuz kitle çiftçi kitlemiz, yedi milyonu bulan çiftçi kitlemiz e, sorunlarını, sorularını her daim her zaman cevaplamaya hazırız. Akıllarına takılan bir konu varsa yetmiş beş bin üyeye ulaşmış Türkiye Tohumcular Birliği bünyesinde yedi altı birlikle beraber biz her zaman çiftçimizin yanında olmak zorundayız ve bunun bilincindeyiz. Ama lütfen onlar da kendileri için çalışan yetmiş beş bin kişilik bir ordunun var olduğunu bilsinler.
Eksiklerimizi bize bildirsinler, isteklerini bize bildirsinler ki biz de çalışmalarımızı bu minvalde yürütebilelim.
Peki Sayın Başkanım, bu arada yönetmenimden rica edeyim stüdyonun sesini birazcık daha yükseltsin.
Ve e, özür diliyorum.
Şimdi efendim dün yine birlikteydik. on bir Mayıs Bitki Islahçıları Günü'nde yine Türkiye Tohumcular Birliği'ne bağlı Bitki Islahçıları Alt Birliği tarafından düzenlenen bir e, özel gün e, nedeniyle on dördüncüsü düzenlendi. Samsun'daydık. Orada da çok kıymetli konuşmacılarımız, akademisyenlerimiz, e, hububat e, grubunda, meyvede, sebzede e, gerçekten sizin de az önce vurguladığınız gibi e, bilimsel çalışmaları anlattılar ve gerçekten milli çeşitlerin de e, Türk topraklarına, tarım topraklarına yayılımı için e, ciddi anlamda gayret gösterildiğini ifade ettiler. Çok güzel bir gelişme ama az önce söylediniz ya efendim, lütfen çiftçilerimiz bize ulaşsın Türkiye Tohumcular Birliği'ne diye. Buradan bize de ulaşıyorlar ve özellikle sorular şurada gruplanıyor Sayın Başkan. Deniyor ki tabii ki e, yerli ve milli çeşitlerimiz var ama e, özellikle bu işin tabii bir de pazarlaması ve satışı var. E, yabancı çeşitlerin e, bu pazarlama ve satış ağları o kadar geniş ki siz e, ne kadar yerli ve milli çeşitleri geliştirirseniz geliştirin, bunları yaygınlaştırma konusunda biraz daha fazla aktif rol oynamalı e, Türk mühendisleri, Türkiye Tohumcular Birliği, tohumcular deniyor. Ya böyle özetleyebilirim. Çok sayıda buna yani birkaç mesajı birleştirdim. Ne dersiniz Sayın Başkan?
Şimdi bu noktada biz e, bitki ıslahçıları arkadaşlarımızın ıslah ettiği, geliştirdiği çeşitleri, tohum yetiştiricileri ve tohum sanayicileri üretmesiyle e, tohum dağıtıcıları üzerinden çiftçilerimize arz ediyoruz. Burada birinci konu şu. E, yaklaşık Türkiye'nin tohumculuk tarihine baktığınız zaman bin dokuz yüz seksenlere dayanır. Yani kırk yıllık bir bizim e, gerçek manada özel sektörün tohumculuk kavramı var ama dünya çapındaki bu tröst firmalara baktığınız zaman yaklaşık yüz elli iki yüz yıllık bir tohumculuk geçmişleri var. Dolayısıyla biz bu konuda çok genç bir sektörüz. Bu sermaye birikimimizdeki sıkıntıların da ana sebebi. Dolayısıyla biz burada pazarlama ve dağıtım bütçelerimizin kısıtlılığından ötürü çiftçilerimizden pozitif ayrımcılık talep ediyoruz.
Hmm.
Ve yine Tarım Orman Bakanlığımızdan milli çeşit kullanımına ilave destek verilmesi talep ediyoruz ki çiftçimizin de cezbedici bir noktası olur. Eğer milli çeşit kullanımında Tarım Orman Bakanlığımız desteklerini bir tık daha arttırırsa bu sefer çiftçilerimiz de milli çeşitlerimizi kullanmakta daha cazip bir ortam yaratır. Bunu değerlendireceği kanaatindeyim. Ayrıca şunu söylemem lazım. Umut Bey, sizler de bu işi çok çok iyi biliyorsunuz. Yıllarınızı bu işe verdiniz. Bu tarımsal üretim bir milli mücadele meselesi. meselesi. Dolayısıyla biz birbirleri, birbirimizin eksiğini birbirimize ifade etmekle beraber bu eksikleri tamamladığımız sürece başarıya ulaşabiliriz. Pazarlama noktasında eksiğiniz var diye bizim çiftçimiz milli çeşitleri görmezden gelirse ya da bu düşmez ise öbür taraftaki arkadaşımızın da pazarlama maliyetlerini karşılayacak bütçesi gelişemeyeceği için bu bir e, kısır döngüye dönüşmüş olacak. Dolayısıyla burada herkesten benim istirhamım, ricam, özellikle isteğim şudur ki milli çeşit kullanımında ne eksik görülüyorsa, tohumcu tarafındaki eksikler, çiftçi tarafındaki eksikler, dağıtım ağındaki eksikler, bunu biz hep birlikte, el birliğiyle, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da desteğiyle aşmamız lazım. Burada sorumlunun, suçlunun çok önemli bir açıkçası.
Anladım.
Burada sonuç. Ve bu milli meseleyi, milli mücadele meselesini de herkes farkında ve bilincinde olarak yürütebilirse o zaman biz daha mutlu bir geleceğe, daha sağlam, daha garanti bir geleceğe doğru yürürüz diye benim düşüncem var.
Anladım. Sayın Başkanım, şöyle biraz daha hani e, basitleştirebilir miyim müsaadenizle? Şimdi devletimiz bildiğim kadarıyla sertifikalı tohum kullanan çiftçiye destek veriyor.
Buyurun.
Sertifikalı tohum az da olsa üreten müteşebbisimize, sanayicimize de destek veriyor. Hemen hemen aynı mantıkla, tabii çok genel konuştuğumun farkındayım ama e, milli çeşitleri kullanan ve üretenlere de destek verilirse o zaman çiftçimiz de gider daha fazla destek almak için o çeşidi özel sektörün kendi pazarlama ağı, e, yabancı firmalar kadar büyüyene kadar, buna kaynak aktarana kadar ki o süreçte belki de bir can suyu olur. Doğru mu anladım Sayın Başkan?
Yüzde yüz doğru anladınız ve benden çok daha iyi ifade ettiniz. Teşekkür ediyorum size.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bakınız, Türkiye bugün geldiği noktada Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destek ve teşviklerinin çok büyük payı var. Bunu yadsımak nankörlük olur. Fakat işimiz tamamlanmadı. Bundan sonraki süreçte biz milli tohumculuğumuzu, milli çeşitlerimizi geliştirmek mükellefiyetindeyiz ve bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde bizim yaptığımız iş ticari bir iş olmaktan öteye gidemez. Bugün Ukrayna'da savaştan ötürü üretimler durdu. Üretimler durduğu zaman Avrupa'nın tahıl hububat ihtiyacı yüzde otuzu açıkta kaldı. Neden? Avrupa kendine yetebilecek bir hububat politikası olmadığından bu ortada. Bizim bu duruma düşmememiz için tohumundan ürüne kadar tüm merhalelerde milli, bilhassa milli duruşumuzu sergilememiz lazım.
Anladım, anladım.
Mesela hemen geçen hafta bir o gelişmeden bahsetmek istiyorum. Daha iyi anlatabilirim belki ifadeyi.
Tabii ki.
E, geçen sene Tarım ve Orman Bakanlığı hububat ithalatını durdurdu. Yaklaşık yüzde otuz bir vergi dilimi koydu ki çok zaten bir açıklama şey oldu, sonuç oldu.
Vergi yükselt.
İşte artık Tarım Orman Bakanlığı'ndaki yöneticiler de bazı şeyleri fark etmiş ki kendimize yeterliliği zorlamak için ithal ürünleri daha bedeli yüksek hale getirerek iç pazardaki üreticinin hem üretmesini hem de tüketicinin iç pazardaki ürün tüketmesine vesile olmaya çalışıyorlar. Bunu siz yasak yapamazsınız. Vergi dilimi yükselttiğiniz için, ihraç, ithalat vergileri arttığı için otomatikman bir e, sistem kurmuş olacaksınız. Bu artık fark edildi, bu yapılmaya başlandı. Bunu yıllardan beri söylüyoruz. Dolayısıyla içerideki üretici hem ektiğinden para kazanacak hem de Kendi topraklarında üretilmiş ürünler görecekler. Bu bizim hayalini kurduğumuz ve görevimiz olarak adlettiğimiz bir konuydu zaten. Bu yolda ilerlemeler artık başladığını görebiliyoruz.
Peki. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Takdir edersiniz ki çok fazla sayıda sektör temsilcimizi süratli bir şekilde çok değerli izleyicilerimizle buluşturmaya çalıştığımız bir formatın içerisindeyiz. Uzun uzun konuşuyoruz. Yine de fırsatımız olur. Çok sağ olun efendim, kıymetli vaktinizden ayırdığınız için.
Ufak bir tamamlama yapmak istiyorum.
Lütfen.
Öncelikle e, çiftçimizle ilgili bu e, kanalda yaptığınız faaliyetler için ben teşekkür ediyorum. Hem tohumculuk, tohumcular adına hem de tüm çiftçilerimiz adına. Emekleriniz her geçen gün sonucunu aldığını sizler de görüyorsunuz diye umuyorum ve varlığınız bizler için çok önemli. Ve ben çiftçi bayramımızı, çiftçi günümüzü, bayram diyorum, çiftçi günümüzü her geçen gün daha coşkuyla ve daha ismini yaraşır hale kullanacağı umuduyla tüm çiftçilerimizi, tüm çiftçilerimizi ve tüm halkımızı saygı ve sevgi şahsım ve temsil ettiğim kurum adına selamlıyorum. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Savaş Akcan bizlerle birlikteydi. Gerçekten herhalde bu özel e, günde vurgulanması gereken en önemli konu e, tabii ki de tarımın, bitkisel üretimin, hatta yem bitkilerini düşündüğümüzde hayvancılığın da temeli bir anlamda tohumculuk sektörü sayılır ve gerçekten yerli ve millilik kavramlarını ama içini doldurarak ön plana çıkartmamız gereken ve bunu da en çok tohum sektöründe yapmamız gereken bir sürecin içerisindeyiz. Dünya bizi bu hale getirdi. Zaten yapmamız gereken de buydu. Bugün de de özellikle bu mesajı da ön plana çıkarttığı için Sayın Başkan'a bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.